Şimdi ben otuzda oda sıcaklığını yükselttim. Maksimum fanı aldım. Bilerek manuelde değil şu an. Oda sıcaklığı yükseldikten sonra da yirmi üçe indirdim ayarı. Şimdi bakalım. yirmi üçe indirdim. Şu an bin watt seviyelerinde. Birazdan o düşer. Çünkü sıcaklığı algılayınca sistem kapatacaktır diye düşünüyorum. Ben normalde otomatik kullanıyorum fanı. Ama sevgili dostumuz için şu an manuelde maksimum aldım. Hatta yirmi üçte olmasın. Ben onu ayarlayabilmek için yirmi iki yapayım. Evet. yirmi iki yapınca şimdi görebiliriz. yetmiş dört watt görüyorum. yetmiş üç. Şu an serin üflüyor. Artık sıcaklık yok çünkü. Hmm. Şu an kıstı fanı. Kıstı. yetmişlerden otuz sekiz watt'a düştü. Daha da kıstı fanı. Şimdi flapı yukarı alması lazım artık. Aa, zaten aldı bile. Yani bende durum bu. Zaten olması gereken de bu. Yani bu arada kompresörü kapatması ile flapı yukarı alması arasındaki zamanı da değerlendirmek lazım.